E, bugün döner efsanesi oynayacağız. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Patates Games. O şarkıyı söyleyeceğim tabii ki de.
Çek bakalım dört tane.
Ee,
Artı dört
evet devam ediyoruz. Bir reklam çıktı. Dı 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 dı. Döner döner o döner o. Hoş geldin bu nefis döner. Burada tatlı bir sefer. Bu seni bekler döner. Ya neyse daha çok dinlemeyeceğim. Bak koca burun nasıl bakıyor gerizekalı. Zaten uyuyor. Şöyle bir tık kısalım. Dükkandan ben bir şeyler almıştım birkaç. Ama oynamıştım çünkü.
Tabii anlaştık.
Ya abi azıcık dur. Bekle ya. Şuna bak koca göbek dur la bir. Dur. Ya abi. Bak. Oğlum. Alamıyorum ki. Şöyle malzemeleri doldur dayı ver. Dayı ver şu beyaz sostan. Dayı. Lan. Oyunu bile Türkçe seçtim ama Türkçe de zaten. Ee, şu sardığımız şeyler Çince. Lan basmadan hadi. Allah Allah Allah. Ufak bir burun çekme molasından sonra videoya devam. Ya dayı sen gelene kadar o iki tane dürüm yaptım. Ah. Ah. Ya bir tane daha istemiştim. Elim kayıyor ya döneri yaparken bazen. Allah Allah illa elimle koyacağım ah. Kendileri alamıyor anlamadım. Bir tane daha doğrayayım hazır. Olsun. Dayı iki dakika bekle ya Allah Allah. İkinci burun çekme molası.
Cimri. Bir dakikamız kaldı. Kaç dört yüz yirmi yedi para toplamışız. Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Hoş geldin bu nefis döner. yirmi tane elim yok. Kaç kişi geliyorlar ya? Allah Allah. Bir şu koca göbekli şeye basıyorum. Ver hadi ya, vereceksen. Döner de kesemiyor. Zaten birazdan şey para çalan şeyi gelir. Gerizekalı. iki lira veriyorlar zaten. Ver artık parayı yani. Zam yapacağım. Para toplayıp zam yapılabiliyor oyunda dükkandan. Aa, atlet de geliyor. Sanki Allah'ım. İki tane çiğnemeden yutuyorlar zaten. Abi çok az kaldı. Sen de ver. Ya iki tane ne yapacaksın? Zaten ağzın gözün birbirine karışmış. Sakal değil. Burun çekme molası. Devam edebiliriz. on saniye kaldı. Lan dolan hadi ya. Ver. Ver paramı. Yeter. Du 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 du. Yeter bu kadar bugün. Bugün bitti. <coughs> Alo. The day is over. İnşallah reklam çıkmaz. Tamam. Bir dükkana girelim. beş yüz on dört ile çok bir şey alınmaz ama ufak bir reklam çıktı arkadaşlar. O reklamı atladım. Özür dilerim.
Aha.
Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödemeyi unutuyor. Ona bir şey yapmayın, sadece hatırlatın. Bu dilenci sizden, bu, dil, bu dilenci çalışanınızı eğitime gönderin.
Tamam.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine döneri otomatik olarak keser.
Yuh ya, çok pahalı abi.
Fransız patatesi mi? Döner ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin. Patates kızartma makineniz yavaş mı? Bunu alın, pişman olmazsınız. Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müşteri menüye yeni bir öğe ekleyin. İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kebbe.
Kibbe. Kibbe.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece ihtiyaç dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar.
İşte bu iyi de çok pahalı ya. Neyse.
Bu hı bu dilenci bu, dil, bu dilenci sizden alın.
Şu dilenci inşallah para çalmaz. Hayyo. İnternetsiz birkaç el atılıyor sanırım veya oynan diyor. <coughs>
Hemen geliyorum.
Hemen geliyor. Zaten bir şey tutuyor. O yani. Onda bir zahmet olsun tut. Yardımcı yardımcı değil zaten. Yardımcı uyuyor. Göbeği açık falan. Bu ne oğlum? Bu nasıl şey? Aa, dilenci. Yok. E, uyarın diyor. Uyaramıyoruz ki. Dur bir kere deneyeyim. E bu muydu yani? Oh, iki tane istiyor. Tamam, iki tane hazırda bekliyor. Şunu da yapayım. Ver lan paramı. Sen de sar... Ha ya tam sarılmamış. Hadi vereceksen ver. Sana boş yavaş versen para vermiyor. Bak uyuma lan. Kırmızı burun.
Ne dı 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 dı. O zaman başka yerden alma. Alma. Ya hadi. Bir işe yaramıyor zaten. Benim bir yok. Abi biraz bekleyin ya. Allah Allah. Dur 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 dur. <sighs> Ablacığım sen nasıl yiyeceksin o iki döneri? Zaten çiğnemeden yutuyorlar da. Tabii ki bir zahmet. Abi madem sinirleniyorsun o zaman düzgün para ver. Zam yapsam bu da mı dilenci? Yok. Ah. Şuna bak, iki lira verip gidiyorlar ya. Hatta bir lira. Şuna bak. elli kuruş veriyorlar. Zam yapsam ne yapacak acaba? bir lira. Allah'ım dilenci yine geldi. Oha. Bir de iki tane istiyor. Dilenci mi dolandırıcı mı? İsmini unuttum. Allah. Ya ablacığım geleceksen gel. Böyle yavaş yavaş geliyor.
Ee, bu ne?
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. üç adım yerine iki adımda.
Ha. İyiymiş.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur.
Yok, bu bunu almıştım.
Izgarayla geçici menüye yeni bir öğe ekleyin.
Bu zaman kaybı.
İçi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe. Bu dilenci sizden alışveriş yapıyor ve ödeme. Bu hırsız para çalıyor. Şu anda hapiste ama cezasının sonuna yaklaşıyor.
Oo, e gel, bitmiş ki cezası. on ikinci gündeyiz. En üst solda yazıyor bakın. Abi. E ne yapacağız? Neyse gelince bir şeyler yaparız ya.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böyle serinletici dönerin içine biraz nar ekşisi koymak onu daha da lezzetli yapar.
Nar ekşisi.
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müş- Fransız patates sadece rahatlayın. Patates yerinden kesilir ve kızartma makinesine doğru hareket. Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım.
Tamam tamam, bu tamir resmi yapalım.
Let's finish this.
Evet, başla güne dedik. Dedik. Bir yedi yüz paramız olur. Şu an bir yerden patates doğruyorum. Bir yerden şey yapıyorum. Yavaş koyuyorum.
Tabii ki. Hemen geliyorum.
Hemen geliyorum. Sanki çok uzaklardan geliyor, anlamıyorum bunları. Yani yine geldi şu dilenci. Ha, sana boş ekmek yapayım mı? Dur sana boş ekmek yapayım. Abi sürekli geliyor dilenci.
Sorun değil.
Ya ablacım. Rafa Silva diyorum. Sen daha önce geldin sanırım. Abi bir yavaş gelin ya. Birisi gidiyor biri. Bak. Bir zahmet. Emrinizde ol Allah. Siz belki duymuyorsunuz ama emrinizdeyim falan. Aa. Herkes iki tane istiyor ya. Döner. Allah. Dur şunu unuttuk. Ya sümüklü kardeşim şuradan. Aha döner bitti. Lan. Çok az kaldı bak. Abi zaman kaybı yaşayamam. Ya iki tane isteme. Dilenci sen de git. Ya neyse dur yapayım bari. Hadi ver artık.
Ağır ağır geliyorlar ya. İki tane ise bari. Evet, tamam. Kapattık dükkanı, gelmeyin. Bunun çekme molası üç.
The day is over. El día ha terminado.
sekiz yüz otuz üç paramız var.
Bu mavi kırık duvarı tamir edelim ve fiyatları biraz artıralım. Bu mavi kırık duvarı ta restoranınızı biraz genişletin. Dört müşteriye yer açın.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay.